Bak şöyle net bir şey söylemiştim. Bu e, Uğur Adem e, sorunundan sonra da. Hocam dedim sen bundan sonra bak aynen bunu söyledim. Sen bundan sonra ancak üçlü defansı PlayStation'da oynarsın. Aynı bunu söyledim. Ve aynı da devam ediyorum. Üçlü defans sen bundan sonra PlayStation'da oynarsın. Ben sana bir önce söyledim. Oynamaman gerekiyordu bu maçta. Ve bu maç doğrudan hocaya yazar arkadaşlar. Hiçbir e, oyuncuya yazmaz. Doğrudan hocaya yazar. Doğrudan teknik direktöre yazar bu maç. Net olarak söylüyorum yani. Yazık yani. Sen e, inşallah Erok maçına kendini toparlar ve böyle saçma sapan bir sistemle çıkmazsın. Buraya da yazalım. E, Çektar'ın formasını da astınız. Asılı şu anda. Bugünden asılı Çektar'ın forması. Çünkü Çektar sizin politik olarak çıkışınız. Siz Çektar'ı futbolcu olarak değerlendirmiyorsunuz. Çektar kendini futbolcu olarak değerlendiriyor. Çektar o formayı bir şekilde siz sıkıştığınızda veriyorsunuz. O da onu kullanıyor. Kullandıktan sonra da takımın vazgeçilmez oyuncusu oluyor. Ona isteyerek vermiyorsunuz. Politik olarak veriyorsunuz. Kendinizi kurtarsın diye. Acaba yenilirsek ben bak Çektar'ı da oynattım. Yenersek de o tamam oyuncu kazandım. Ne güzel vallahi. O Amedspor üstünden şahane böyle e, şeyi e, hani berber e, kafasında tıraş öğreniyor insanların. Amedspor üzerinden tıraş öğrenin. Ne kadar güzel vallahi.